Önceki gün vefat eden Bodrum aşığı ünlü sanatçı Füsun Nalan Açıl, Bodrum'da düzenlenen törenin ardından çok sevdiği ve yaşamında dostlarıyla bir araya gelip uzun zaman geçirdiği Torba'da defnedildi. Sanatçının naaşı Bodrum Merkez Adliye Camisi'nde ikindi namazının ardından cenaze namazı kılındı. Sanatçı Akrep Nalan'ın yakınları ve sevenleri onun Bodrum aşığı bir sanatçı olduğunu ve unutmayacaklarını açıkladılar. Törene sanatçının sevenleri, arkadaşlarının yanı sıra Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediyesi Meclis Üyeleri Mustafa Coşkun ve Dursun Göktepe ile Başkan Yardımcısı Ummuhan Yurt katıldı. Cenaze namazı ardından sanatçının Halikarnas adlı şarkısı hoparlörlerden yayınlandı. Daha sonra sevenlerinin kollarında çok sevdiği Torba Mahallesi'ne götürülerek defnedildi. Sanatçının vefatından sonra Bodrum'da da belediye hoparlörlerinden Akrep Nalan'ın özellikle Halikarnas adlı şarkısı gün içinde belirli aralıklarla tekrarlandı. Bodrum aşığı olan ünlü sanatçı Akrep Nalan, önceki sabah evinde solunum yetersizliğine bağlı komplikasyonlar nedeniyle yaşama veda etmişti. Akrep Nalan, Bodrum Merkez Adliye Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından Torba Mezarlığı'nda gözyaşı ve dualarla toprağa verildi. Gerçek adı Füsun Nalan Açın olan altmış yedi yaşındaki Akrep Nalan'ın kardeşi Berrin Tezgel cenaze için Bodrum'a geldi. Akrep Nalan lakaplı ünlü sanatçının cenazesinin çok sevdiği Bodrum Torba'da defnedilmesini istedi.